Sipariş verecektim. Kırmızı biberli mercimek çorbası ve Antep böreği.
Adres alayım abi. Hesap Ali abi.
Ne oğlum, kimin es?
Bitirmeye mi gidiyoruz kardeşim? Nasıl çıkaracağız ininden?
Bir şey unuttuk Ali abi. Cengiz'i. Cengiz'in halini unuttuk. Eyşan'ı bıçakladı o, Eyşan'ı.
Anladık lan papağan gibi. Evet lan. Eyşan'ı...
Yanında oğlu var. Gideceği yer yok. Konuşacağı, güveneceği kimse yok.
Cengiz'i unuttuk.
Parası var, gücü var ama içi yanıyor. Kimsesiz, korkuyor. Bizim Cengiz yine o. Hatırlatmamız kafi.
Nasıl yapacağız onu?
Evet, Cengiz Atay. Biliyorum Koraycığım, bilgi vermen yasak ama sen yaparsın. Yani benim tanıdığım Koray üzmez Şebnem'i. Üzer mi yoksa? İşte bu Koray. Kaçta nereye? Fas'a. Süper. Ah, tabii görüşeceğiz. Öptüm. Bir saate uçuyormuş. 2 kişilik bilet almış. Biri kendine, diğeri...
Cana.
Bak Şebo'yu unutmuşum. Ezel. Ne o? Yakalayamadılar mı hala seni?
Ben kaçmıyorum ki Cengiz. Seni kovalıyorum.
Tamam, tamam. Karakolun önünde buluşalım o zaman.
Yo, sen kıpırdama. Ben seni havaalanından alırım.
Neredesin? Neredesin?
Sen neredeysen ben de oradayım Cengiz. Benden kaçacağını mı zannettin? Ha? Cengo?
Nereye gideceksin? Kenan'ın Fas'taki evine mi? Dünyanın neresine gidersen git. Bulacağım seni Cengiz. Bulunca da canı alacağım elinden.
Ben senden iyiyim. Seni yendim ben. Eyşan'ı öldürdüm, ben öldürdüm. Seni yenmek için. Yendim artık seni.
Başkasına sakla o yalanları Cengiz. Herkes beni seçti diye kıydın Eyşan'a. Yenildim diye. Çünkü sen Cengo'sun.
Kes sesini Ezel, yakalayacaklar seni.
Can bile beni seçti. Kimse seni seçmedi Cengiz. Kimse seninle olmak istemedi. Niye biliyor musun? Çünkü sen Cengo'sun.
Allah belanı versin Ömer. Allah belanı versin.
Başladığın yere döndün mü Cengo? Bekle, geliyorum. Canı almaya geliyorum. İstediğin kadar paran olsun. Gücün olsun. İstediğin kadar şeytanlaş. Sen hala ailenin koşa koşa kaçtığı, istenmeyen o terk edilmiş çocuksun.
Hayır!
Arkadaşım diye mi tuttum zannettin yanımda? Ah Cengiz, kimse istemiyor diye. Acıdım diye. Ama sen biliyorsun zaten. Kendi karın hayatı boyunca başka bir adamı bekledi. Şimdi kendi oğlun yanında başka bir babayı bekliyor.
Hayır!
Getirdin mi dayıdan kalanları? Şebnem, bir şey hiç diyemedim sana.
Dersin. Sonra?
Hiç teşekkür etmedim. Tevfik için. Tefo'yu bu hayatta en mutlu eden insan olduğun için.
Gerçekten mi?
Ezel!
Gidin. Gidin, hepiniz gidin. Gidin başımdan, gidin. Hepiniz bırakın. Defolun. Gidin. Sen değil. Sen değil canım. Tek sen değil. Hadi uyu. Uyu.
Cengiz, başın sağ olsun. Sana bir şey yaptım, akşam yersin ha?
Çok fenayım Aslı abla.
Ah canım, bilmez miyim?
Vallahi bildiğin gibi değil, çok üzgünüm. Ben içeri gireceğim. Ha. Ellerine sağlık ablacığım.
Afiyet olsun.
Keşke ölmeseydi anneanne ya. Keşke canlansaydı. Daha haftaya ölseydi. Yemek yapmadan yaşardık ne güzel lan. <laughs>
Yok sen ayı.
Ne lan? Fani dünya. Ömer, sen de bir baksana bu külüstürlerden neler satılır.
Ağır ol lan Cengiz.
Kafayı çalıştır oğlum. Kadın 150 yaşındaydı. Eşyalarının hepsi Banko Antika. Şşş. Mümtaz amcaya mı okutsak yoksa hepsini ha? <laughs> Dönmüşler. Annemler. Dönmüşler. İstanbul'dalarmış. 5 yıl olmuş. Anneanneme yazıyorlarmış. Rıza soruyor Cengo nasıl diye.
Cengiz'e babası bir saat yolladı. Artık yollama diyorum ama Rıza işte verirsin. Bu saat 3 yıl oldu. Buradalarmış. Burada. Ha? Etiler'deymişler. Ha? Bir ev alacaktı bana. Orada odam olacaktı. Almışlar evlerini bensiz. Bensiz. Almışlar. Ali abi. Beni bir Etiler'e atar mısın?
10 numara burası.
Oo, çok iş var ya Cengo'ya burada. Bir pederin yanına yerleşelim.
Dur.
Ne?
Düşündün mü ne diyeceğim babana?
Bir bok demeyeceğim lan. Anamla babam işte. Gideceğim sarılacağım. Ne diyeceğim? 10 sene görmedik. Onlar da öküz değil ya. Cengo'yu bir özlemişlerdir herhalde ha?
Cenk! Hadi hanım geç kalacağız bak. Hadi bakalım Cenk Bey.
Ömer be. Hadi be.
Tanıyor muyum ben sizi?
Yok, siz beni tanımazsınız. Rıza Atay değil mi? 5 yıldır buradasınız.
Evet. Bir sorun mu var ki?
Yatırılmamış bir verginiz var. Faizi büyümüş. Kocaman olmuş. O borcu artık halletmeniz gerekiyor.
Ben sizi bir...
Cengiz!
Cengiz!
Odam nerede baba? Odam nerede? Odam nerede? Hı? Cenk mi aldı? İftar aldım baba. İftar aldım. Odam nerede ha? Cenk mi aldı diyorum. Benden daha mı akıllı? Hı? Daha mı uslu? Hı? Benden daha iyi diye mi? Tamam bırak. Bırak. Öldüreceğim. Hepsini öldüreceğim.
Manyak mısın lan? Silahımı da çalmış. Bizi de mi yakalatacaksın?
Bırakıp gitmişler lan. Önce o çocuğu öldüreceğim.
Yeter! Biz de varız be. Sen getirdin lan bizi buraya. Harcıyordun bizi Cengiz.
Yani. Siz de mi onların tarafındasınız?
Senin tarafındayız. Senin arkadaşınız. Nasıl kullanırsın sen böyle bizi ya? Asıl sen kimin tarafındasın?
Kendi tarafımdayım. Ben kendi tarafımdayım. Yapamıyorum ya. Yapamıyorum. Olmuyor. Yeteri kadar iyi değilim ben. Sizin arkadaşınız olacak kadar iyi değilim. Onların çocuğu olacak kadar da iyi değilim. Ne yapayım, ben de böyleyim ya. Kimse sevmezse sevmesin beni. Kara kedi Cengiz'im işte. Ama göreceksiniz. Bir gün benim de öyle bir evim olacak. Hepiniz göreceksiniz. Hiçbirinizi de almayacağım içeri.
Düştüğümüz hallere bak. Karımı çocuğumu eve götüremiyorum. Bir de o solucan için silah kuşanıyorum. Ya hadi bırak, ben gider çıplak elle boğarım o.
Yok abi. O zevk bana ait. Abi etrafı bir kolaçan etsene. Şimdi Azat buradayken polis falan yakalamasın bizi. İyi becerdin sen bu işi. Dayı olsaydı nasıl da severdi bu veledi.
Ya ne hikayeler anlatırdı el kadar çocuğa.
Mutlu musun sen? İyi. Ali de mutlu. Ali abim var ya, hayatında hiç ama hiç olmadığı kadar mutlu. Tefo ile senin sayende. Unutma onu.
Ezel ben sana bir şey vereceğim. Ne zamandır yanımda taşıyorum. Babamın bıraktığı zarftan çıktı ölmeden.
Ne bu?
Ezel. Temiz. Hadi gidelim. Arabadayım ben.